Ülkedeki en büyük eleman açığının sağlık sektöründe yaşandığı belirtildi. Koronavirüs salgınının mevcut iş gücü ihtiyacını daha da kötüleştirdiği kaydedildi.
Kanada'da iş gücü ihtiyacı had safhada. Açıklama Kanada İstatistik Kurumu'ndan geldi. Yapılan araştırmalar sonucu elde edilen verilere göre ülkede yaklaşık yedi yüz otuz iki bin elemana ihtiyaç var. Ülkedeki işletmelerin yüzde altmış dördü de iş gücü sıkıntısı nedeniyle büyüyemiyor. Eleman açığının en fazla olduğu alan sağlık sektörü. Bu sektörde en az yüz bin kişilik açık bulunuyor. Hizmet sektörü seksen dokuz bin kişiyle en fazla eleman açığının bulunduğu ikinci sektör. Kanada ekonomisinin bel kemiği olan sanayi ve imalat sektöründeki eleman ihtiyacı ise salgın sonrası tavan yaptı. Araştırmaya göre perakende sektöründeki eleman ihtiyacı seksen dört bin üç yüz, imalat ve sanayi sektöründeki ihtiyaç altmış beş bin dokuz yüz oldu. Kanada genelinde iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğindeki tır şoförü açığı ise on sekiz bine yükseldi. Uzmanlar salgının iş gücü sıkıntısı yaratmadığını, sadece mevcut bir sorunu daha da kötüleştirdiği görüşünde. Kanadalıların yüzde on altısının altmış beş yaş üzerinde olduğuna dikkat çeken uzmanlar, gelecek beş yıl içerisindeki birçok çalışanın emekli olacağını, buna karşın genç nüfusun iş piyasasına girmemesinin asıl sorun olduğunu belirtiyor.